Evet. Öncelikle hala şu gün olmuş çadır talepleri geliyor. Bu çok acı, yani artık herkesin konteyner kentlerde barındırılması gereken bir süreçte hala insanların üzerinden 23 gün geçmiş depremin çadır talepleri gelmekte bize. Tabii ki insanların aynı şekilde göç, yani şu anda Adana, Hatay'dan, Maraş'tan, Adıyaman'dan inanılmaz göç alıyor. Bir müddet burada kaldıktan sonra Mersin ve diğer illere geçiyorlar. Bu inanılmaz bir travma var Adana'da. Adana'ya ilişkin bir deprem beklentisi olduğu için de ve artçı depremlerin de 4 ve 5. kez Adana'da hissedilmesi nedeniyle adeta bir mezarlık kent durumunda. Hiç kimse evlerine giremiyor. Toplanma alanlarında, köylerinde ya da yayla evlerinde, yazlık evlerine insanların çoğu gitmiş durumda. Okullar da açık olmayınca özellikle beyler ailelerini oraya gönderip bazıları kendileri evde kalıyor ama inanın Adana adeta bir mezarlık kent görünümünde ama köyler ve yayla ve yazlık evlere yine yakınlarının yanına gelen Maraşlı, Adıyamanlı, özellikle Hataylı çok sayıda insan var. Çok büyük bir travma var tabii. Yakınlarını arayanlar var. Hala maalesef ölülerine ulaşamayan insanlar bize ulaşmaya çalışıyorlar. 4000'e yakın sadece Hatay'da kimsesizler mezarlığı oluşturulduğunu ve burada insanların DNA'ları alınıp fotoğrafları çekildikten sonra defnedildiklerini, bazı insanların da hala cenazelerine ulaşmadığına ilişkin bilgiler geliyor.